Merhaba arkadaşlar. Birinci videoda özel üçgenleri anlattık. İkizkenarı anlattık. Dik üçgeni anlattık. Ve hiçbir şekilde zaman kaybetmeden üçgenlerin en temel konularından biri benzerlik konusuna değineceğiz. Benzerlik konusunu nasıl ele alacağımızı konuşacağız. Ama burada dikkat edeceğimiz şey şu. Bir iki soruyla bu iş bitmez. Bizim hemen bu videodan sonra en azından otuz kırk soruyla uğraşmamız gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Evet arkadaşlar, benzerlik dediği şey şudur. İşte ilk önce demek istediğim nokta eşlik. İşte eşlik demek iki tane üçgenin her şeyin aynı olması demektir. Her şeyleri aynı. Nasıl? İşte burası A, B, C. Burası da D, E, F olsun arkadaşlar. İşte buraya geldiğimizde işte A, B, C üçgeninin eş D, E, F açı diyorsa buradan çıkaracağımız sonuç arkadaşlar A açısıyla D açısı eşit. A açısıyla D açısı eşit. B açısıyla B açısıyla arkadaşlar E açısı eşit. Ve tabii ki C açısıyla F açısı eşit olur. Arkadaşlar eğer açılar eşitse ve bunlar eşitse arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Buradaki A B A B kenarı arkadaşlar eşittir. Buradaki ikili D E kenarına uzunluk olarak aynıdır. Baktığımızda B C kenarının E F arkadaşlar B C kenarının E F kenarına eşit olduğunu görürüz. Geri kalan arkadaşlar şuradaki A C A C kenarının da arkadaşlar D F'ye eşit olduğunu görürüz. Ve iki eş üçgende arkadaşlar alanlar eşit. Alan A B C eşittir alan D E F arkadaşlar. Şu bunları bilelim. Sorularımızda zaten bunları uygularız. Peki arkadaşlar nedir bizim benzerlik arkadaşlar? Şuraya şöyle bir şuraya tam altına arkadaşlar. Şöyle tam şu şuraya şunun altına arkadaşlar bir tane hemen bir sayfa açalım. Bir sayfamızda arkadaşlar bu, bu sayfamızda hemen arkadaşlar ne işleyeceğiz? Benzerlik. İşte benzerlik dediği şey de sadece büyük farkıdır. Biri büyük, biri küçük ama açıları aynı arkadaşlar. Açılar aynı. Açılar aynı. Burası aynıysa burası da aynı. Yani A, B, C yazarsam D, E, F yazarsam arkadaşlar nedir? A, B, C üçgeni benzerdir D, E, F üçgenine benzer. Az önce yazdığımız gibi A açısı arkadaşlar A açısı eşit D açısı, B açısı eşit E açısı arkadaşlar, buralara dikkat edelim. Bir de C açısı eşit F açısıdır. Gençler dikkat edeceğiniz nokta benzerlik dediği zaman buradaki bu işaret bu benzerlik işaretidir. Benzerlik işaretidir. Gençler dikkat edeceğiniz diğer bir nokta şudur. A B bölü D E eşittir B C bölü E F. Tabii bunların hepsi uzunluktur. Eşittir nedir? A C bölü D F'dir arkadaşlar. Burada gençler bu K eşittir. K, K nedir veya K nedir arkadaşlar? Burada artık size kalmış. Türk, yeni Türkçe, eski Türkçe, Arapça üzerinden Türkçe arkadaşlar. İşte burada dikkat edeceğimiz şey şu. Benzerlik sabitidir. Benzerlik sabiti. Ne gibi? üç katı, dört katı gibi sayı K'dir arkadaşlar. İşte burada dikkat edeceğim şey şu. Çevre A, B, C bölü çevre D, E, F arkadaşlar eşittir gençler ne olur? Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. K olur. Ama esas olan yıldızlı olan kısım arkadaşlar nedir? Çevre alan A, B, C bölü e, alan D, E, F arkadaşlar eşittir K karedir. Lütfen arkadaşlar bunlara dikkat edelim. Bu da bir önemli ve burayı çok karıştırırız. Buraya dikkat edelim. Aşağı benzerlik çok kapsamlı bir konu. Çok farklı özellikleri var. Biz her zaman iç içe verilen üçgenleri ayrı bir şekilde çizip onların benzerliğini incelememiz gerekiyor. Soru çözdükçe de bu konuda daha iyi oluruz. Bunun için de birkaç tane önemli özellik arkadaşlar size örnek istiyorum. İşte üç tane özellik vereceğim. İşte birincisi bütün sorularda var olan bir açı ve A, B, başka bir soruda arkadaşlar bir açı K, L. İşte eğer açılar aynıysa ve burada kenar açı kenar benzerliği varsa ne olur? Şar A bölü K eşittir B bölü L. İşte zaten bunlar varsa arkadaşlar şuraya da X, Y desem ne olmak zorundadır? X bölü Y olmak zorundadır. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuza, soruya geldiğimizde bakalım sorumuza diyor ki A C paralel B D. Hmm, burası paralel. sekizi yazmış, on sekiz yazmış, on iki yazmış, on yazmış. C D kaçtır? İşte başka bilgi yok. O zaman arkadaşlar dik üçgen yok. Pisagor olamaz. İşte buradaki bu özellik bize ne verebilir? Şu alfa ise şu da alfa. O zaman arkadaşlar şöyle buraya bir çizdiğimde, şuraya çizdiğimde sekiz, on iki, on, bu, bu alfa. Şimdi bir de şöyle çizdiğimde x, on iki, on sekiz, alfa. Acaba burada kenar Açı, kenar var mı arkadaşlar? İşte ve beraber bakalım. Bakın arkadaşlar, alfanın küçük olan sekiz, küçük olan alfanın buradaki yanı on iki eşit büyük olan on iki. Dikkat edin gençler, buradan başlamıştık. Bölü on sekiz. Gençler baktığımızda oran iki bölü üç. iki, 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 iki bölü üç değil mi? İşte aynı çıktığı için işte eşittir on bölü x olur. İşte buradan da baktığımızda x eşittir on beş ile soruyu bitiririz. Olay anlaşıldı mı? Hayır öğretmenim. O zaman soruya bir daha bakıyorsun. Alamadıysan yorumlara yazıyorsun ve birkaç soruyla sana senin için bir tane video çekip kanalımıza yüklüyoruz. Ve gençler geldik bu videonun ikinci konusuna. Nedir? Üçgen eşitsizliği. İşte üçgen eşitsizliği şey şudur. Gençler. Hop, hiç uzatmayacağız. X, A, B. Bizim x'imiz toplamdan küçük, farktan büyüktür. İşte buraya mutlak değer içinde yazarız. Neden? B mi büyük, A mı büyük bilmiyoruz. Bu yüzden bunu yazarız. Gençler sorularda üçgen eşitsizliğini yapmak için üçgen olmak zorunda. Üçgen olmak zorundadır. Evet gençler, hemen sorumuza bakalım. Diyor ki üçgen B D eşit yazılmış arkadaşlar. sekiz yazılmış, on iki yazılmış. X birim isteniyor. Fakat tam sayı değeri istiyor. Arkadaşlar X'in bir üçgen olması gerekiyor. Bir üçgende X olmak zorunda. Peki bunu nasıl elde edeceğiz? Onu düşünmeliyiz. Hashtag düşün. Evet gençler. Şimdi buraya geldiğimizde soruya baktığımızda arkadaşlar şurada bir tane eşitlik var. Şöyle çektiğimde, işte buna paralel çektiğimde, ay öğretmenim, burası eğer paralelse ve şurası arkadaşlar orta tabansa x'e iki x özelliği vardır. Buna da ne diyeceğiz? A özelliği. O zaman gençler ne oldu burası? sekiz ise burası dört oldu. Orta taban olduğundan dolayı nasıl orta taban gençler? Şu eşit, şu eşit. O zaman altıya altı oldu. Bakın gençler üçgen için bir tane üçgen oluştu. dörde altı. O zaman işte x'imiz on ile nedir? iki arasında olur. İşte buraya baktığımızda x'in kaç değeri vardır? on eksi iki eşittir sekiz. İşte da, dahillik yok. Bu yüzden eksi bir cevap yedi olur. İstiyorsan burada arkadaşlar hiç zorlanmadan şuradaki değerleri üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz diye yazıp saydığında yine yediyi elde edersin. Bu konu arkadaşlar dikkat, dikkat isteyen bir konu. Bu yüzden sizden ricamız bununla ilgili bolca soru çözün ve sorularımızı mutlaka başka kanallardan olsun, başka değerli hocalarımızın çözüm P D F'lerinden öğrenelim. Üzerine gidelim. Geometri çalıştıkça basitleşen bir derstir. Başarılar diliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar ve bolca soru çözün. Kendinize iyi bakın.